Evet, şu anda gezelim. Oğlum yarım saattir geziyoruz.
Dur şurada bir tane adam var.
Bunu deneyek mi oğlum?
Selamünaleyküm kardeşim. Ee, öncelikle sana şunu sormak istiyorum.
Merhaba.
P U B G oynuyor musun?
Merhaba.
Ee, biz Barış Bira'dan geliyoruz. Sağ olsun e, komplekse gittik ve bizi hiç kırmadan hani dedi ki kendimizi geliştirmek istiyoruz. Böyle bir şey yapmak istiyoruz. Bu YouTube kanalı çok açılı oldu. Sürekli e, gitmek istiyorduk zaten kompleksi. Nasip olmadı. Bugün gittik sabah ve bize bir türlü türlü kodlar verdi. E, P U B G U C kodu olsun, indirim kodu, P U B G balonu olsun. Şöyle göstereyim.
Bayrağımız da var.
Bayrağımız da var. Şöyle barışçı bayrağı. Şöyle göstereyim.
Barış Bra.
Ee, eğer HAVEESPORTS kanalını takip ediyorsanız size bunlardan hediyelerden bir tanesini vereceğim.
Ediyor musunuz?
O adam ta takip ediyormuş lan.
Bir gösterebilir misiniz? Tamam. HAVEESPORTS.
Buldun mu kardeşim?
Buldum.
Bakayım.
Gösterebilir misin?
Bu mu?
Ee,
Bu açılsın.
o adam harbi takip ediyormuş lan.
Evet, abone. Harbiden abone. Profil fotoğrafımız nedense güncellenmemiş arkadaşlar.
Şimdi
Siz aynen.
Hı hı.
Şöyle gösterdiğimiz gibi.
Bakın. Şu açsın hemen.
ilk hediyemiz olarak e, şansınıza size P U B G balonu veriyoruz.
İster misiniz P U B G balonu? Yoksa istiyorsanız değiştirebiliriz.
Bayrak da verebiliriz.
Değiş. Bayağı ver.
Bayrak istiyor musunuz? Evet, şu anda biraz kamera arkası biraz karıştı arkadaşlar. Biraz takipçilerimiz geliyor da. Evet.
Ee, balonu istemedi kardeşimiz.
Memnun musun?
Bayrağı istedi. Biz de bayrağı verdik. Şöyle gördüğünüz gibi üzere. Hayırlı olsun o zaman kardeşim. Görüşürüz.
Hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Evet.
Kardeşimizi gördüm. Hemen onun yanına gidelim bakalım.
Evet. Hemen gidiyoruz.
Merhabalar.
Selamünaleyküm kardeşim.
Merhaba. Ee, kanki şu an bir çekilişimiz var. Bizi Barış Bra gibi bir arkadaşımızın yanına geldi.
Evet.
Barış Bra'yı tanıyorsun. Şöyle söyleyeyim. P U B G Mobile oynuyor musun?
Oynuyorum.
HAVEESPORTS yeni açıldı. YouTube kanalımız var. Tanıyor musun?
Tanıyorum.
Tamam, çekilişlerimiz var. YouTube kanalını gösterebilir misin kardeşim?
Evet, takip ettiğinizi bir Evet.
Evet. Bakabilir miyiz?
Yazdım mı kardeşim? Evet, gerçekten de takip ediyor. Şöyle logomuz.
İstediğin bir taneyi çekebilirsin.
Gerçekten takip ediyor.
Senin olacak. Bir dakika düzelteyim hemen. yirmi beş T L ile iki bin T L arasında bir çekiliş. İstediğini seç.
Şunu alayım.
Tamamdır.
Şimdi bunu noepin nokta com'a giriyorsun Google'dan.
Şurada
Sonra oraya üye oluyorsun.
onu evde halledersin aynen.
Üye olduktan sonra evet biliyorsun zaten gerisini. Kodu yazıyorsun.
Arkasında kullanım var zaten, yapabilirsin.
Tamam.
Tamamdır.
Görüşürüz kardeşim, hayırlı olsun.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Sağ olun, hayırlı görüşürüz.
Evet, iki tane hanımefendi var. Bir soru soralım mı?
Soralım.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, şu an şunu soracağım. Barış Bra'yı tanıyor musunuz?
Evet. Evet.
Ee, bizi tanıyor musunuz? HAVEESPORTS.
Yok, tanımıyorum. Evet, tanıyorum ben. Evet.
Tanıyor musun sen?
Ben tanıyorum. Evet, bu
Bu
Evet, bu tanıyormuş.
tanıyorum.
arkadaşının telefonu mu?
Evet. Benim
Bir girebilir misin?
HAVEESPORTS kanalı.
Yazar mısın bir? Evet, bir bakabilir miyiz? Bakabilir miyiz? Teşekkürler. Sen seç ilk olarak. Hangisi? Sana da bu kaldı.
Bu da sana kaldı.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.